Ya enişte ben acıktım ya.
Kayınço, ulan anam mıyım babam mıyım? Bana ne lan, git şurada bir yerde ye.
Ya enişte cüzdanı evde unutmuşum ama ne kadar şanslısın ki yirmi lira cebimde kalmış ya. Üstünü sen tamamla da yiyelim.
Ulan kayınço ne biçim adamsın? Kadıköy'e gidiyorsun, sadece cebinde yirmi lira var lan. Lemonda Ducaos. Ulan kayınço gel sana şurada bir yemek ısmarlayayım.
Enişte öyle mi okunur ya? Lemoncu takas bu ünlü bir yerdir ha, hadi gel.
Ulan kayınço sen nereden biliyorsun lan buraları?
Ya enişte senden arada tırtıklarımla arkadaşlarımla buraya geliyorum ya.
Tırtıklayacağım ben seni. Ulan kayınço burada hep yabancı kelime yazıyor. Nasıl sipariş vereceğiz?
Sen orasını bana bırak enişte. Abi sen bize tikka samuray tartar cheddar at, bir de sana zahmet soğan halkası yollar mısın?
Oldu, istersen beni de alsın tavaya.
Eniştem cansın.
Yüzsüz. Kayınço ulan ne kadar güzel gözüküyor.
Enişte sen bir de bunun lezzetine bak.
İnşallah fiyatı da iyidir.
Enişte beni kesmedi ya, bir tane daha mı söylesek?
Oha lan kayınço daha nerene yiyeceğim, ben doydum. Heh, telefonum çalıyor, ben kapıda.
Yok öyle eniştem, yemezler. Benim numaramı bana mı satıyor?
Ulan kayınço ben senin gibi şikayetçiyim lan. Al şu kartı, hesabı öde gel, kapıdayım.
Ulan bu eniştem ne kadar saf ya. Abi sen bana iki tane tikka samuray tartar atar mısın? Oh be ne doydum. Şu hesabı ödeyeyim. Abi şuradan alır mısın bizim hesabı?
E kardeşim hata verdi bu.
Olur mu abi, eniştemin kartı ya, bir daha dene.
E kardeşim bu yine hata verdi. Oğlum bunun son kullanma tarihi geçmiş bizimle dalga mı geçiyorsun?
Ulan alacağın olsun enişte be. Abi benim hiç param yok, nasıl yapacağız? Ben anladım abi. Bulaşık bu taraf. Bu taraf. Ben bunun acısını çıkartmaz mıyım enişte? Sen görürsün.